Evet arkadaşlar, bizim kendi derslerimizde kullandığımız bir refleks çalışmasını bu videoda size vereceğiz. Şöyle, Sinan size dönsün önce. Ellerini şöyle yapacak, bir Budist rahip gibi. Budizme geçti Sinan bu aralar, koronavirüs korkusuyla. <laughs> Kafasında sutra vurduğu için gözükmüyor tabii ki de.
Tespit de ver. Shaolin kung fucusu olacağım.
Tespiti şurada arkadaşlar. Şaka bir yana. Şimdi Sinan gözünü kapatacak burada. Tane tane önce birkaç adım çalışma göstereceğiz. Ondan sonra bunu bu çalışmayla gözünü kapalı açık. Şimdi anlayacaksınız ne demek istediğimi. Sinan gözü kapalı. Gerçekten kapatıyor. Aç dediğimde önce kroşe. Sade kroşe çalışmanızı istiyoruz arkadaşınızla. Kapattı Sinan gözünü. Aç dedim. Aynen. Gözünü kapattı. Hatta şöyle yapalım. Abi siz açık tutuyorsunuz, biz kapatıyoruz. <laughs>
Şunu açarsan göremezsin.
Kapat. Aç. Evet, kapat. Aç. Bu şekilde önce kroşe yapabilirsiniz. Sonra karna yumruk ekliyorum. Kapat. Aç. Evet, kapat. Kapat. Aç. Evet. Aç. Aç. <laughs>
Geliyor mu diye kontrol et.
Aç. Evet. Sonra ne yapıyoruz? Yüzüne direkt bir yumruk ekliyoruz. Aç. Evet. Aç. Sonra ne yapıyoruz? Kroşe yaptık, direkt yumruk yaptık, karna bir yumruk yaptık. Bu üçünü şimdi mixleyelim. Nasıl yapacağız? Sinan gözünü kapatacak. <laughs> Aç. Evet. Kapattı. Aç. Evet. Kapattı. Aç. Aynen. Kapattı. Aç. Evet. Kapattı. Aç. Önce açma. Şaka. Evet. Aç. <laughs> Kapattı.
Tuttum mu tuttum.
Aç. Evet. Kapattı. Kapat. Aç. Evet. Bu şekilde partnerinizin gözünü kapattığının abi bunun mantığı ne? Şimdi şöyle, Sinan'la ben kavga edeceğimdir. Anlık gözümü kapatmışımdır. Tamam, aç yeter. <laughs> Gözümü kapattım.
Ya da sağlam bir yumruk yedin.
Sinan bir anda bana yumruk attığını gördüm. Anlık tepki çalışması. Yine bir an dikkatiniz dağılmıştır. Kafayı çevirmişsinizdir. Döndüğünüzde yumruk böyle suratınıza doğru uyanırsınız, ayıkırsınız.
Bu arada bu kavgada en sık yenilen yumruk. Böyle adam sağa sola bakar, sen de bakarsın. Birden bir tane vurur.
Yani gözünüz görür, vücudunuz tepki vermez. Bu tepkiyi çalışmış olursunuz ama
Bu arada benim haberim yoktu videodan.
yine şöyle ufak garezkin arkadaşınızla bezdirip çalışmamazlık yapmayın. Yani gözünü kapatır arkadaşınız. Şu değil. Sinan yine ellerini bağladı. Önce vurup sonra aç demeyin bu bir.
Biliyordum bunu yapacağını.
Sonra yine duruyor. Şöyle de değil. Yumruk yola çıkıyor. Aç diyorsunuz. Adamın vereceği tepki burada hani bu şuna benziyor. Abi silah buraya dayandı. Adam tetiği izliyor. Ne yapacağım? Ne yaparsan yap. Kelime-i şehadet getir yetişiyorsa. Yani ona benziyor.
Garez olmadan, hani böyle birbirinize art niyet olmadan karşılıklı böyle keyifli çalışabilirsiniz. Nasıl çalışabiliriz? Yine Sinan ellerini bağladı. Çok keyif almaya başladım. Aç diyorsunuz önce yavaştan başlayarak. Aç diyorsunuz önce yavaştan başlayarak. Aç diyorsunuz önce yavaştan başlayarak. Sonra bunu kombin bile yapabilirsiniz. Yani Sinan gözünü kapatır. Aç dersiniz. Bir, hemen iki, buradan içeri girebilirsiniz. Yine gözünü kapattı. Aç dediniz, birinciyi attınız, ikinciyi buradan çıktınız. Hani bu şekilde kombinasyon çalışması da yapabilirsiniz. Bu videomuz da böyleydi arkadaşlar. Diğer videolara göz atın. Aklınıza gelebilecek bütün soruların cevapları şu an videolarda mevcut. Aklınıza takılan böyle videolarda olmayan içerik varsa, yani böyle abi şunu nasıl yapacağım, bunu nasıl yapacağım, şöyle başıma bir iş gelirse ne olur? Onu da yorumlara yazabilirsiniz.
Bir de şu olmasın. Şimdi birisi ısrarla şunu soruyor. Abi adam bizi silahları esir alırsa ne yapacağız? Yani şimdi soran da yaşı da böyle hani yetişkin ya da ne bileyim askeri personel falan değil. Hani böyle silahla esir alınma dediğiniz şey birazcık farklı bir olay. Yani normalde kimse sizi dışarıda silahla esir almaz.
Yani ve bizi de aşıyor yani, ben şahsım anlamda aşıyor.
Hani bu tabii hem ileri düzey taktik böyle yani askeri ve ileri düzey askeri birliklerin
Askeri kökeni olmuş, bunları yaşamış ve bunların eğitimini almış, eğitim vermeye başlamış birisi.
ve dışarıda da bunu sahada da uygulanmış hani çünkü tehlikeli bir şey yani silah ve bıçak farklı şeyler arkadaşlar.
Vereceği bir harç. Yani.
Yumruk tekme farklı bir şey. Yani yumruk yersiniz hani ölme ihtimaliniz atıyorum %1 ise bir yumruk yiyip yani silahlı bir mücadelede, bıçaklı bir kavgada bunun yüzdesi artar. O yüzden çok ciddi antrenman. Yani burada tamam hadi ben sana bir şey gösterdim. Bunu zaten yapamayacaksın. Soğuk demirin insana verdiği şey yani o ölüme çok yaklaşmış bir pozisyonda olduğun için zaten muhtemelen kitleneceksin. Böyle bir şey daha önce yaşamadıysan ve bununla ilgili bir şeyin yoksa, tecrüben, profesyonel değilsen. O yüzden öyle sorular sormak yerine daha başınıza gelebilecek şeyler.
Bir de bunu yazan arkadaşlar 13-15 yaşındaki arkadaşlar, yani hayatında sen nerede silahla esir <laughs> alacaksın da ondan kurtulmaya çalışacaksın.
Aynen yani sanki
Yani bilmiyorum.
enteresan. O yüzden sorularınız
İhtimale vurursak 10 milyonda 100 milyonda bir yani.
daha mantıklı ve makul olursa iyi olur.
Size denk geliyorsa bırakın zaten 100 milyonda bir ihtimal, hani bir banka söylüyordur. Orada da 15 yaşında bir çocuğu esir almazlar. Banka müdürünü falan esir alırlar.
<laughs> Yani ha şunu düşünüyor olabilir adam.
Filmlerde öyle izliyoruz çünkü.
Ben büyüyünce işte şöyle olacağım, buraya geleceğim. O zaman da alırsın.
Büyüyünce de onun eğitimini alabilir yani.
Ya da bu soruyu sormak yerine bununla ilgili bir kursa gidip yani bunu bir hayat felsefesi haline getirirsen yani atıyorum bugün başladın, 3 yıl başına bir şey gelmez ama 5.
İşin ehli birisiyle.
yıl, 10. yıl gelebilir. O zaman kullanırsın ki o zamana kadar da zaten binlerce kez antrenman yapmış olursun, işini yarar.